Arkadaşlar merhaba, yeni bir yazılı videosu ile birlikteyiz. Bugün İnkılap Tarihinin 1. dönem 2. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Eskişehir Milli Eğitim Müdürlüğü sizler için 10 tane kısa cevaplı soru hazırlamış. Gelin bunları birlikte çözelim. Birinci sorumuz, Birinci Dünya Savaşı'na kadar Mustafa Kemal'in fikirlerinin siyasi ve askeri kabiliyetinin gelişmesinde etkili olan 5 şehri yazın demiş. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan kısmı hangi şehirler etkili oldu? Selanik, Manastır, İstanbul, Şam ve Sofya. Selanik, Manastır ve İstanbul'da okudu. Şam ilk görev yeri. Sofya'da da ne yaptı? Ateşe militer olarak görev yaptı. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığı 3 cepheyi kronolojik olarak yazın demiş. Şimdi önce Çanakkale cephesinde savaştı. Sonra Kafkas cephesinde savaştı. En son Suriye cephesine gitti. İtilaf devletlerinin Mondros Mütarekesi'nde İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir maddesiyle amaçladığı ne? Arkadaşlar bu maddeyle ne yaptı? İşgallerine bahane, gerekçe hazırladı. Bu maddede 7. maddeydi bu arada. Dördüncü sorumuz 19 Mayıs 1919'da Anadolu'ya ayak basan Mustafa Kemal'in İstanbul hükümeti tarafından ilk kez geri çağrılmasına neden olan faaliyeti neydi? Havza Genelgesi'nin yayınlanmasıydı. Çünkü burada Mustafa Kemal ne yapmıştı? İşgallerin protesto edilmesini istemişti. Birinci Meclis'in Güçler Birliği'ni esas aldığını gösteren iki kanıt yazın demiş. Güçler Birliği derken arkadaşlar şu. Yasama, yürütme ve yargının tek bir gücün elinde olması. Yani meclisin elinde olması. Mesela yasama, yürütme ve yargı mecliste olduğu için Güçler Birliği esas. İkincisi meclis başkanının hükümet başkanlığı da yapması. Yani hem meclis başkanı hem yasamanın başkanı hem de yürütmenin başkanı. Bakanların meclis tarafından seçilip meclis tarafından görevden alınması. İstiklal Mahkemeleri üyelerinin milletvekili olması. Bu ne arkadaşlar? Yani TBMM hem yargı görevini yapıyor hem de yasama görevini yapıyor. Sevr Anlaşması'nın hukuken geçersiz sayılmasının nedeni nedir? Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde bir anlaşmanın geçerli olabilmesi için meclis tarafından onaylanması gerekiyordu. O sırada da meclis kapalı olduğu için onaylanmamıştır Sevr ve Sevr geçersiz sayılmıştır. Sevr Anlaşması'nın geçersizliğini imzaladığı bir anlaşma ile kabul eden ilk devlet. Yani Sevr Anlaşması'nı ilk defa kim reddediyor? Ermeniler. Arkadaşlar biz biliyorsunuz Doğu cephesinde Ermenileri yeniyoruz. İmzalanan Gümrü Anlaşması'yla ne yapıyor? Ermenistan Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmek zorunda kalıyor. Doğu cephesindeki komutanımız kimdi? Kazım Karabekir. Bunu da unutmayın. Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerle ilgili soruları cevaplayın demiş. Hatay'ın Dörtyol ilçesinin Kurtuluş Savaşı açısından önemi neydi? Arkadaşlar ilk defa silahlı direniş Hatay Dörtyol'da başladı düşmanlara karşı. Güney cephesindeki hangi ilimiz bir yıl kuşatmanın ardından Fransızlara teslim olmak zorunda kaldı? Gaziantep maalesef teslim olmak zorunda kalıyor.
Kuvayi Seyyare Komutanı Ethem Bey'in yani Çerkez Ethem'in isyanını fırsat olarak gören Yunan ordusunun saldırıya geçmesi sonucu hangi muharebe yaşandı? Tabii ki 1. İnönü Muharebesi. Arkadaşlar Batı cephesinde Yunanlarla yapılan savaşlarda mutlaka bilin. 1. İnönü Muharebesi'ni kazandık. 2. İnönü Muharebesi'ni kazandık. Kazandık derken Yunanlıların saldırısını durdurduk. Kütahya Eskişehir'de maalesef yeniliyoruz. Sakarya Savaşı'nı kazanıyoruz. Büyük taarruzda da Yunanları ne yapıyoruz? Topraklarımızdan atıyoruz. 10. ve son sorumuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusunun Kütahya Eskişehir Muharebesi'nde başarısız olması ve düşman ordusunun Polatlı önlerine kadar gelmesi sonucunda TBMM'de sert tartışmalar yaşanır. Bazı milletvekilleri hükümet merkezinin Ankara'dan Kayseri'ye taşınmasını teklif eder. Meclis bu teklifi şiddetle reddeder ve bu tartışma halka yansıtılmaz. Meclisin bu tutumu neyi korumaya çalıştığını gösterir. Tabii ki arkadaşlar TBMM bu tutumuyla halkın meclise olan güvenini korumaya çalışmıştır. Eğer meclis Ankara'yı bırakıp Kayseri'ye gitseydi halkın meclise olan güveni tabii ki kalmazdı. Evet, 10. soruyla sınav videomuzu tamamlıyoruz. Umarım herkes başarılı olur. Kolay gelsin.